Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün konumuz hangi kırılmaz cam hangi modele uyumlu olduğu, telefonunuza kırılmaz cam takmadan kullanmayın sloganıyla karşınızdayız. Az önce elimde telefonum düştü. Üstünde kırılmaz cam olmamış olsaydı ekranım kırılırdı. Neyse ki kırılmaz cam takmışım, ekranı korumayı başardım. Kırılmaz camın içinde bir hava var. Telefon yere düşerken o hava devreye giriyor. Ekranı korumayı başarıyor. Kırılmaz camın diğer özelliği ise ekranın üzerinde olduğu zaman ekranın çizilmeyi önlüyor. Bilginiz olsun. Eski kırılmaz camı çıkarırken dikkat ediyorsunuz. Diyelim ekranı değiştirdiniz veya da ekranda bir aralık var. Eski kırılmaz camı çıkarırken ekranla beraber çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Buna dikkat edelim. Evet, görüyorsunuz. Eğer üstünde cam olmamış olsaydı direkt ekran kırılırdı. Ama ne olur kırılmaz cam takmasam da olur demeyin. Eğer üstünde kırılmaz cam olmamış olsaydı ekranım bu görüntü alacaktı. Neyse ki kırılmaz cam takmışım. Eski ekranı çıkardıktan sonra iyice bir temizlemeniz gerekiyor. Evet, bu arada Samsung J üç iki bin on altı modeli ise Samsung J beş iki bin on beş modeli kırılmaz camı Samsung S, S altı ile uyumludur. Bilginiz olsun. İlk önce ıslak mendille siliyoruz. Şu içindeki bezle bir numarayla ekranı iyice bir temizliyoruz. Bütün kenarları düzgün bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Hani altta ufak bir toz kalsa bile ekran hava alır. Üstüne kırmızı camı iki üç gün sonra kalkacaktır. Bilginiz olsun. Kenarları iyice bir temizlemeniz gerekir. Hemen ikinci bezimizde kuru olan iki numara. Onunla kurutuyoruz.
Kırılmaz camı kesinlikle tavsiye ediyorum. Üstüne kırılmaz cam olmuş olsaydı direkt ekranım kırılırdı. Neyse ki kırılmaz cam takmışım. Ekranı korumaya başardım. Evet, bu şeffaf kırılmaz camı on T L. Bazen on T L'de kaçarak beş yüz altı yüz milyona mal olabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, şu jelatini şöyle asılıyoruz. İlk önce alt kısmını ayarlıyoruz. Evet, Samsung S altı modelin kırılmaz camı pek bulunmayabilir ama Samsung J üç, J beş modeli her zaman bulabiliyorsunuz. Onlar uyum sağlıyor. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi kırılmaz camı sanki kendi cammış gibi bayağı bir uyum sağladı. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.